Mahir Hocam merhaba.
Merhaba Cansu Hanım.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk.
E, bu bölüm ikinci bölüm.
Evet, ikinci bölüm. İlk bölümden sonra bayağı bir ara verdik.
Evet. Ama bugün e, harika bir konu üzerinde bir konuşma hazırladık sizinle.
Hı hı.
E, konuşmamız bırakmak ve özgürleşmek üzerine olacak. Herkesin aslında zorlandığı, içinden geçmek istediği bir süreç bu. Hazırsanız başlayalım.
Ben hazırım. İlginç konular. Kim hazırladı acaba bu ilginç soruları? Peki, hadi soralım bakalım. Gelsin sorular.
Evet, başlıyorum. Bırakamadığın şey kim olduğuna dair hangi yanı koruyor?
Hmm, ilginç bir soruymuş. İnsanlar kendilerine iyi gelmeyen şeyleri bırakmakta daha zorlanırlar. Bağımlılıklar özellikle. Çünkü bu bağımlılıklar insanın kendinden kaçmasının en pratik yoludur. Ee, kendilerinden kaçarak bağımlılıklarına daha çok e, yönelirler. Bu nedenle kişiler e, kendilerinden kaçmak için bağımlılıklarına yönelirler ve bu da bırakmalarının önünde en büyük engeldir aslında. Yani bırakamamanın ana nedeni kendilerinden kaçmak. Kendilerinden kaçtıkça da bırakamadıkları o bağımlılıkları daha fazla saplanıyor insanlar. Ee, Bağımlılıklardan kurtulmanın ve bırakmanın yöntemi ilk önce kendini olduğu gibi kabul etmek. Bu davranış kalıplarının, bağımlılık neyse artık. Daha sonra buna neden bağımlı olduğunu düşünmek gerekiyor. Mutlaka insanın içinde bir boşluk vardır. Ve o boşluğu en kestirme, en kolay yönde bağımlılıklarıyla telafi ediyordur. Kişi ilk önce kendi içindeki bağımlılığı tetikleyen e, unsurları fark edip e, bağımlılığa kendini sürüklemeden içsel doygunluğunu oluşturması gerekiyor. Burada da yoga, nefes, e, mindfulness çalışmaları, psikoterapi, e, sağlıklı aile ilişkileri, dostluklar, bunlar çok fazla etki yaratacaktır.
Peki.
Gerçek doğan bu yükü taşımaya ihtiyaç duyuyor mu?
Aslında yoga felsefesine göre bizler Satchit Ananda'yız. Yani Sat, saf, Çit, saf bilinç. Ananda ise mutluluk dolu demek. Yani insan ruhu saf bir bilinçle kaplı ve mutluluk dolu bir öze sahip e, diyoruz. Bütün yogik metinlerde ve e, kutsal külliyatta karşımıza çıkan şey ruhla ilgili. Ruhun herhangi bir şeye ihtiyaç duymadığı, onun özgür olduğu, sarsılamaz, e, yok edilemez bir yapı olduğundan bahsediyor. O yüzden ruhun e, hiçbir şeye ihtiyacı aslında yok. Sonra cevap oldu mu?
Evet, bir de şu yönden de bakmanızı ve yorumlamanızı isteyeceğim sizden. Peki yogada Purusha, yani saf bilinç dediğimiz öz, bu, e, öz taşımalı mı? Yani siz ne dersiniz?
Hmm. Aslında Purusha saf ruh demek. E, saf ruh da e, e, maddi dünyaya pek bağımlı değil doğası gereği. E, iki tane ana parçamız var e, varoluşla ilgili. Birisi Purusha, saf bilinç demek ya da e, ruhun en e, özü, atomik parçası da diyebiliriz. E, bu tamamen Vedik literatüre göre Tanrı'dan geliyor ya da ilahi olan varlıktan, artık ismi neyse ondan gelen bir öze sahibiz. Materyalist düşünceye göre de bu saf bir bilinç. Bu bilinçle Prakriti dediğimiz, yani materyal dünya ya da madde birbirlerine karşı bağımlı olabiliyorlar. Yani birbirlerinin içine geçmişler. Ruh ve e, madde iç içe aslında. Madde doğası gereği her zaman bir şeylere bağımlı. Bir beden olmaya bağımlı. Eğer bir bedense bedenin ihtiyaçlarına bağımlı, açlığına, susuzluğuna, yaşlanmasına, ölüme. Ama Purusha'nın hiçbir şeye bağımlılığı yok. O özgür. O çünkü e, saf olan e, bilinç. Yani bu bedenimiz yok olduğunda, yakılıp çürüdüğünde, e, atomlarına parçalandığında geriye sadece Purusha kalacak. Yogik metinlerde bununla ilgili çok güzel bir mantra var. Namarupa Sachit Ananda. Beni benden çıkartırsan geriye kalan şey benim özümdür diyor.
Hmm, gerçekten de özel oldu bu. Teşekkür ederiz. Üçüncü soruma geçiyorum. Bırakmak, kaybetmek mi yoksa alan açmak mı?
Hmm.
Birçok kişi aslında bırakmaya karşı çok, çok dirençlidir. Çünkü bir şey bırakmak o kişilerden sanki bir şey eksiltecekmiş gibi bir algıya kapılırlar. Örneğin alkol almazsam alkolden aldığım hazdan mahrum kalacağım. Ya da başka bir bağımlılığı varsa cinsellikle ilgili olabilir. İlişkilerde yine bağımlılığı çok sık görüyoruz. Ee, bize iyi gelmeyen ilişkiyi sıkı sıkıya tutuyoruz. Zannediyoruz ki o giderse benim bir parçam eksilir. Aslında insan tam olduğu için insandan hiçbir şey eksilmiyor. Sadece insana belli bir dönem yol arkadaşlığı yapan, ilişki kuran kişi e, artık onunla değil. Bu da e, kişinin eksik olduğunu ya da ondan bir şeyler koptuğunun anlamına gelmiyor. E, o yüzden e, insan tam olduğu için ruhu eksilemeyeceği için e, bir şey de kaybetmiyor aslında.
Aslında bir nevi de şöyle diyebilir miyiz? Bırakmak aslında yer açmak demek de diyebilir miyiz? Gelen yeni bir şeye, yani artık görevini tamamlamış bir şeye yol verip artık bırakarak özgürleşmek, e, olacak olan yeni bir şeyde yer açmak diyebilir miyiz?
Evet, e, aslında bunu e, çok karmaşık anlatmaya gerek yok. İnsan her gün e, milyonlarca kez nefes alıyor, değil mi?
Evet.
Nefes vermezsen nefes alabiliyor musun?
Hayır.
Demek ki e, bir şey verdiğimiz zaman bir şey kaybolmadığı gibi bizim varoluşumuzu, ihtiyacımızı karşılayan bir şeye de alan açmış oluyoruz. Yani bize iyi gelmeyen bir arkadaşı bıraktığımız zaman bize iyi gelen bir arkadaşla dolduruyoruz onu. Bize iyi gelmeyen bir bağımlılığı bıraktığımız zaman bize iyi gelen daha güzel bir alışkanlıkla onu doldurabiliyoruz. Aynı şekilde ilişkilerimiz de olabilir. Kişiliğimizle de ilgili olabilir. İnsanlar kendi kişiliğinden bir şey kaybedince zannediyor ki, yani kaybedince demeyelim, çıkartınca kendinden eksileceğini, eksik kalacağını, yetersiz kalacağını düşünüyor. O yüzden o korkulara sıkı sıkıya yapışıyoruz, bağlanıyoruz. Bunlar da bizim bağımlılıklarımızı, işlevsiz davranışlarımızı arttırıyor. Aksine onları bıraktıkça kendimize yenilerin gelmesine olanak sağlıyoruz. Yani alan açıyoruz.
Güzel. Peki bu tutunduğumuz şey bizi şimdiden ne kadar uzaklaştırıyor?
Hmm.
<laughs> Bu da biraz güç bir soru oldu.
Evet, enteresan bir soru. Güçlü bir soru oldu.
Aslında yine benzer bir yere geliyor. Çünkü e, bağımlılıklarımızın ana nedeni içimizdeki boşluğu dolduramamaktan kaynaklanıyor ya. Boşlukta niye kalamıyoruz? Çünkü boşluk bize korku yaratıyor. Çünkü kendi özümüzden o kadar uzağız ki boşluğa düştüğümüz zaman kendimizi daha fazla duyuyoruz, daha fazla görüyoruz. Bu da bizi korkutuyor. Çünkü insanlar kendi olmaktan aslında çok korkar. Çünkü insanın kendi olması demek sorumluluk alması, acı duyması, hayal kırıklığına maruz kalması, terk edilme, ayrılma, yetersiz hissetme, eksik hissetme gibi sert duygulara da dayanabilmesini gerektiriyor.
Hı hı.
Kendilik çünkü algısı böyle bir şey. Kendin ol diyoruz ya sürekli. Kendin olmak aslında sadece süper harika hissetmek, çok iyi olmak değil.
Evet.
Ee, insanlar kendisi olmaktan korktukları için e, bu bir kaçınma eğilimi aslında. Bu nedenle anda da kalamıyorlar. Çünkü anda kaldığımız zaman kendimiz olmak zorundayız.
Hı.
Kendimizi deneyimliyoruz çünkü özümüzü, varlığımızı deneyimliyoruz. Ama insan kendi özünü görmekten o kadar korkuyor ki bunu kaçınmayla hallediyor. Örneğin ekran bağımlılığı ya da hmm, uyuşturucu bağımlılığı, kumar bağımlılığı gibi şeyler insanın kendi özünden, kendini görmesi, kendini duymasından e, duyduğu korkudan dolayı oluyor. Yani insan aslında kendinden kaçmaya çalışıyor. Bu da onu e, daha fazla andan uzaklaştırıyor.
Güzel. Peki bunun için anda kalmak için önereceğiniz bir meditasyon çalışması var mı?
Hı hı. Aslında anda kalmanın en pratik yöntemi anda kalma antrenmanı yapmak. Yani birçok e, mindfulnessçı ya da yoga eğitmeni ya da spiritüel konularla ilgilenen insanlar e, anda kal, değil mi? Sürekli anda kalalım falan. Ama nasıl anda kalacağız? Onu kimse öğretmiyor. Hani şey diyorlar, yüz. Tamam, yani yüzeyim. Okyanusa dalınca yüz. Doğru. Ama nasıl yüzeceksin? Yüzmeyi öğrettik mi biz sana? Öğretmedik. Anda kalmak da öyle yani. Anda kal deyince insanlar anda kalamaz. Anda kalmak öğrenilir bir şey. Pratik edilir bir şey.
Hı hı.
Ve anda kalmak için bazı konsantrasyon ve e, meditasyon çalışmaları yapman lazım. Yani anda kalmanın ilk önce konsantrasyon, odaklanmasını çalışman lazım. Daha sonra da anın içinde kaçınmadan ve özgürce, mutlu bir şekilde kalabilmek için de meditatif bir alana ihtiyacın var. Bunu da pratik yapmak gerekiyor.
En güzel yöntem nefesle odaklanma olabilir. Nefesini dinleme. Çünkü nefes duyguları açığa çıkartır, hisleri açığa çıkartır ve odaklanmayı güçlendirir. Bununla beraber meditasyon çalışması da anda kalmayı güçlendirecek bir şeydir.
Güzel, bu konuyu sizinle çalışmak isterim ben.
Peki.
Vaktiniz olduğunda.
Hı hı.
Son soruma geliyorum. Bu da gerçekten de, e, herkesin içinden geçerken zorlandığı konulardan biri aslında. Eğer her şey geçiciyse neden bu kadar sıkı tutunuyoruz?
Hmm. Çünkü ebedi olan sarsılmaz ruhumuz Purusha maddeyle birleştiğinde, yani Prakriti ile birleştiğinde e, Prakriti'nin e, ihtiyaçlarına ve arzularına maruz kalıyor. Ve e, ruhu biz duyamaz, göremez, farkında olamaz hale geliyoruz. Çünkü o kadar çok maddeye bağımlıyız ki açlığa, susuzluğa, uykuya, cinselliğe, hayatta kalmaya, bağımlılıklarımıza, andan kaçmaya. Bunlara o kadar bağımlıyız ki kendi ruhumuzu göremiyoruz. Yani kendimizi deneyimlemekten o kadar kaçınıyoruz, o kadar zorlanıyoruz ki e, bu da bizi daha fazla maddeye bağımlı yapıyor ve maddeye bağımlı oldukça da geçici olduğumuzu, e, ruhumuzun özgür olduğunu unutuyoruz. Bu nedenle daha fazla e, materyalist eylemlerde bulunuyoruz. Maddeyle olan ilişkilerimizi arttırıyoruz.
Sorularıma da yanıt oldunuz. Bu konularda da bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümü heyecanla ve sabırla bekliyoruz. Güzel konularla.
Peki.
Görüşmek üzere. Teşekkürler tekrar.
Görüşürüz.